Arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün yeni bir Minecraft modern mimari evle yanınızdayım. Şu an survival'mış da. Tamam, hemen girelim. Başlayayım hemen. Geçiş yeri. Burada böyle bir geçiş yeri yaptım. Buraya yukarı çıkıyor. Burada küçük bir chest odası. Burada böyle bir oturma köşesi. Böyle bir salon. Burası arka bahçeye çıkıyor. Arka bahçeyi sonra göstereceğim. Evet, tamam. Diğer tarafa geçelim hemen. Burada güzel bir halı var böyle. Yatak odası burası. Şöyle bir televizyon. Hemen geçelim. Burada bir tuvalet yaptım böyle. Şu tuvalet çok hoşuma gidiyor yalnız. Evet, devam edelim. Burası da arka bahçe çıkıyor. Şimdi üst kata çıkalım arkadaşlar. Burada bir de bu oda var. Bu odayı göstereyim hepinize. Burası oturma odası. Hemen üst kata çıkalım şimdi. Üst katta şöyle bir geçiş yeri var. Şöyle bir halı. Şöyle bir oda var. Şimdi gidelim yine. Devam edelim. Böyle bir yer. Burası da bir şey, çocuk odası diyorum. Gelen misafirin odası. Böyle devam edelim. Buradan geliyoruz zaten. Ondan sonra devam. Burada bir tuvalet yine. Devam edelim yine. Evet, işte evin başka yerleri var mıydı? Var galiba. Şu dekorasyonu göstereyim. Tamam, şimdi devam edelim. Zaten başka bir yer kalmadı. Evet arkadaşlar, evi beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayınız. Bir de bir dakika bahçeyi göstereyim ben. Dediğim gibi abone olmayı sakın unutmayınız. Abone olursa survival videosu çekmeye de başlayacağız. Böyle güzel bir havuz yaptım. Evet. Sakın like, evi beğendiyseniz doğrusu like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.